Yepyeni videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben niye alkışlıyorum video başından? Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 3 tane ürün test edeceğiz derken şu niye düştü ben onu anlamadım. Şu da düştü. Neyse o kalsın. Arkadaşlar bugün 3 tane çakma ürünü hep beraber test edeceğiz arkadaşlar. Bakın hangisi favori ürününüz olacak ona hep beraber bakacağız. Üçümüz bakacağız. Üçümüz derken arkadaşlar üçümüz. 3 tane çünkü. Yani ben genelde şunu diyeceğinizi sanıyorum. Arkadaşlar şu tık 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 ses var ya. O sonra benim oturduğum sandalyeden geliyor. Sonra Berkay osurdu demeyin lütfen. <laughs> Neyse arkadaşlar videoyu uzatmadan geçelim şimdi. İlk hangi ürünü test edelim? Tabii ki de şu ürünümüz Çin'den gelme arkadaşlar. Video için daha Çin'den getirttirdim. Gayet güzel. Çinli yapımı hatta arkadaşlar şöyle. Hepsini göstereceğim ama şimdilik bizim amacımız ilk AirPod'dan başlayalım. Şimdi AirPod'a geçtiğimizde arkadaşlar rahat dışarılarda, evinizde falan dikkatinizi dağıtmayacak bir AirPod arkadaşlar. Çakma bu da. İlk bu ürünümüzü tercih edelim. Arkadaşlar dersiniz tamam bunun dışı siyah, içi beyaz. Tabii ki de içindeki siyahlık kılıf. Kılıfını hemen çıkartalım istiyorsanız. Çıkması çok kolay arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çıkıyor. Bu da kılıfı. Bu kılıfı yanında gelmiyor arkadaşlar. Ekstra satılıyor. Ne kadar olduğunu aklımda değil şu an. Ama örneğin bana göre bir 100 lira vardır. Çünkü arkadaşlar yani siyah renk. Benim favorim renk yeşil ama öbür renk sarı lacivert en uyumlu renk. En sevdiğiniz ne renk onu da yorumlara yazın. Ya da boşver onları yazın. Üçünü tercih ettiniz oğlum. Şimdi bunu ilk baktığımızda çakma olduğu şu logodan belli oluyor. Gördüğünüz gibi. Hiçbir yerde bana göre en güzel, en kaliteli çakma AirPod bu. Gayet güzel AirPod. Şimdi kutusu bitti. Şurada kuvvetli bir ışığı var. Kamerada gözükmüyor ama gayet güzel. Altında şarj bölmesi var. Kutusunda da hemen şöyle gösterelim. Şarj bölmesi için yer yapmışlar. Burada bir tuş var. Ama buraya iki tuş koymuşlar. Çünkü burada sesi aç, kıs. Burada sesi aç, kıs. Böyle daha kolay yapmışlar kutuyu. Normalde burada anahtarlık var. Tabi yani anahtara anahtarlık takılır. AirPod ne alaka? Şimdi buna ilk bakıldığında tabi çakma olduğu zor belli oluyor. Ama bana göre en iyi çakma AirPod diyebiliriz. Şimdi içine bakacak olursak kulaklığa. Hemen şöyle çıkartak. Heh.
PlayStation, Razer'ın PlayStation adına çıkarttığı kulaklığa benziyor arkadaşlar. Gayet güzel bence. Yani benim sevdiğim kulaklıklardan. Gayet güzel gözüküyor. Mesela şeyler olur ya böyle. Nasıl desem. Samsung AirPod. Onların arasında dağlar kadar fark var. Lan yere düştü. Ay yer diyorum. Bu yer mi şimdi? Gayet güzel. Şuralarda kullanacağım zaman ışıkları yanıyor. Yeşil. Şarjı varsa yeşil. Ortaysa turuncu. Normalsa kırmızı. Ay azsa kırmızı. Tamam. Bu ürünümüze geçelim. Çakma. İsmi arkadaşlar ne yazıyormuş? İsminde ne yazıyor? Durun ben bakayım hemen. Teleskop. Teleskop. Teleskop mu diyor, ben anlamadım. Arkadaşlar şimdi bu ürünümüze de geçelim. Kılıfını arkadaşlar bahsedeyim. Neyse bahsettim onu. Altında şarj giriş falan yapmışlar şöyle. Burada ses açıp kapatma tuşu yapmışlar. Gayet güzel. Bu kulaklık falan alacaksanız yanında kılıf illaki lazım arkadaşlar. Çünkü ben bu AirPod kullanıyorum. Aldığımdan beri bu kılıf çok işime yarıyor. Sıradaki ürünümüze geçebiliriz. Ve çakma Xbox kolum. Arkadaşlar aklınıza takılan çok şey var. Lan Monster'ın alaka, yeşil renk. Hepsinden teker teker bahsedeceğiz arkadaşlar. Bakın sandalyeden ses geliyor. Oturduğum sandalyeden Berkay osurdu demeyin lütfen. <laughs> Şimdi arkadaşlar <coughs> bu maalesef ki dışarıdan satılmıyor. Monster bilgisayar alanlar bilir Monster. Bu flash bellek aslında bu arkadaşlar. Şurasında şöyle bir flash bellek var. <coughs> Bu lan sesim kısıldı. Bu flash belleği böyle bir kılıf yapmışlar. Xbox kolu gibi. <coughs> Mesela bunu süs olsun diye buraya koyuyorlar. Flash belleği kaybetmeyin diye, ortalıkta görünsün diye ve süs olarak koyun diye. <laughs> O yüzden Monster'ın ana rengi yeşil olduğu için benim favori rengim de yeşil. Buraları yeşil yapmışlar renk. Monster logosu hiç şaşırtıcı değil. Gayet güzel. Hani farklı hiçbir şey yok. Gerçek Xbox kolu gibi yani. Daha küçük hem çakma. Aslında bu çakma değil. Çakma ama süs olarak diyelim. Flash bellek evi diyelim. Şurada flash belleği zaten. Hatta burada USB bellek de diyor. USB bellek. Yani zaten bayağı bir belli oluyor flash bellek olduğu.
Arkadaşlar şimdi normal Xbox kollarında bu yok. Buraları bastık, buralarda fazlalıklar var, görüyor musunuz? Diyeceksiniz ki kimin umurunda, ama bunları böyle rahat rahat oyun oynamak için elinize tutmanız gayet rahat. Mesela bunu evinize süs olarak koyabilirsiniz mesela. Ama ne yazık ki dışarıda satılık yok. Ben de çok isterim satılık almasını. Monster bilgisayarların yanında USB belleğin evi olarak dışarı çıkıyor arkadaşlar. Yani dışarı dedim, kutunun içinden çıkıyor işte. Gayet güzel ele oturuyor. Xbox kolu gibi aynı. Ama ben PlayStation'cı olduğum için bu beni ilgilendirmiyor. Sıradaki ürünümüz Çin'den gelme mal. Mal. Mal değil bu. Çin malı yani. Arkadaşlar ben bunun gelmesini eskiden almıştım. Bir ay bekledim. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar burası cam. Tabi bu çok büyük. Taşımak zor olabilir diyorsunuz. Ama yani ne kadar zor olsa da gerçekten kendisinin yapamayacağı hiçbir şey yok. Gerçekten Samsung AirPod'lara benziyor. Gerçek AirPod'lara benziyor. Bu çakma ama çakmaların kralı da diyebiliriz. Gayet güzel, görüyor musunuz? Samsung'un AirPod'larına benziyor. Şunun dışında normalde şey olsaydı Razer'ın PlayStation adını çıkarttığı ne olsaydı? Neydi lan? He, AirPod. AirPod olsaydı burada RGB aydınlatması olurdu. Razer logolu. RGB aydınlatması olurdu. Ama ben Razer'ı seviyorum orada. Kaliteli ürünler satıyor. Ben seviyorum yani. Ama Monster da kötü değil. Neyse, bizim amacımız çoğunluk o değil. AirPod'dur. Ama arkadaşlar sevdiğim yanı <coughs> burada kuvvetli bir tane mıknatıs bulunması. Aynı bu AirPod'daki gibi de var arkadaşlar. Bakın aynısı bunda da var. Hemen çıkartalım. Bakın. Ben hep bunu ters takıyorum ara sıra. Bunu açınca bu çıkıyor arkadaşlar. Ama bunu yapması için sadece şu beyaz yer gözükecek. He. Bakın şimdi arkadaşlar. Hayır, ters taktım, pardon. Şimdi şu ya. Bak şimdi. Nasıl kendi kendine olacak. Ben hiçbir şey yapmıyorum bak. Hiçbir şey yapmadım. Gördünüz mü? Bunun mıknatısı çok güçlü bir kaliteye sahip ama bununki de çok güçlü. Ama bu çakma AirPod'umuz kadar güçlü değil. <coughs> Oğlum hep öksürük tutuyor her videoda ya.
Ya arkadaşlar bu mu bu mu derseniz bence bu. Çünkü daha güçlü mıknatıs. Hem kılıflı olması. Bak ben ters taktım mesela. Durun şöyle. Arkadaşlar bir saniyenizi alacağım bir. He. Arkadaşlar hem mıknatıslı hem bu da iki tane giriş var. Bu iki girişi buraya koyabiliyormuş, sokabiliyormuşuz. Bak şöyle. Sokabiliyormuşuz derken kulaklığı sokabiliyormuşuz. Bunu koyduk şimdi şöyle bastırdık mı yapıyor. Bakın şöyle iki tane basma. Aynı mouse tıkı gibi bak şöyle şöyle. Durun hatta şey normal mouse'la arasında ne kadar fark olduğunu beraber bakak. Durun hemen getireyim istiyorsanız. Ya da durun arkadaşlar, hiç gerek yok. Ben onun yerine şey getireyim. Arkadaşlar bir saniye hemen gidip geliyorum. Bir mouse'u getirip geliyorum. Başıma iş çıktı arkadaşlar ya. Bakın arkadaşlar yeniden deneyimizi de yapalım. Bakın şimdi bu mouse'un sesi. Klavye sesi gibi lan. Neyse bakın. Bu da AirPod'un sesi. Sesi fullleyerek dinleyin arkadaşlar. Rahat algılamanız için bakın. Bakın. Lan kulaklık düştü. Kulaklık iyi misin? Bakın. Sesi de böyle AirPod'un. Bu sağ tık, sol tıkı da şu. Gayet güzel. Ben sevdim mesela. Ve ürün tamamlandı. Sen niye dik durmuyorsun? Her zaman benim sinirimi bozuyor. Dik durmuyor. Arkadaşlar bu 3 tane çakma ürünün hangisinin daha iyi olduğunu söyleyin. Ben bunu son sıraya koyarım. Çin malı ama Çinler böyle daha iyi zeka ile üretiyorlar. Ama bu çakma bence bu, bir de bu. Bunların ikisi gerçekten çok güzel. Bu benim için hiçbir şey ama sevebilirsiniz çünkü Çin üretim burada. Kaliteli bu arada. Arkadaşlar bana sorarsanız niye videoların sonuna beyaz kurt yazıyorum? Mesela benim kanalımın ismi Berkay Akdeniz. Kendi ismim, soy ismim. Ama benim kanalıma kısacası Beyaz Kurt diyebilirsiniz. Çünkü kullanıcı ismim benim Beyaz Kurt. Ben Beyaz Kurt koyacağım arkadaşlar. Tabii beğeni gelirse ben... Yani arkadaşlar anlatamadım.
Yani nasıl desem, benim kanalımın ismi Berkay Akdeniz ama ben yani kısacası bana benim kanalıma Beyaz Kurt diyebilirsiniz. Ama Berkay Akdeniz de diyebilirsiniz ama ben bütün videolarımın ismini Beyaz Kurt olarak adlandırıyorum. O yüzden videolarımın sonuna Beyaz Kurt yazıyorum. Benim kanalıma Berkay Akdeniz değil de Beyaz Kurt demeniz daha iyi olur. Hem daha pratik olur. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Öbür videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ayaklarım ağrıdı lan. Bay bay arkadaşlar.